Anam bu...
Ne oldu Memiş oğlum, ne oldu?
Yok işte. Senin biraz kafan mı karışık nedir?
Yok oğlum, normal ya. <clears throat> Efendim şimdi ben anamla babamı çok ikna etmeye çalıştım ama bir türlü inanamadılar. Tabii kızın isminin Kamil oluşundan Türkiye güzelinin ikiz oluşuna kadar bir sürü inanmama sebepleri var. Paralı asker zannettiler. Ailem gelmeyince ben de bunu aldım geldim.
O zaman önce ben...
Şimdi efendim lütfen bizim kafamızda birkaç tane soru var. Biz onları soralım, daha sonra teferruatları konuşuruz. Şimdi bugün birçok araba firması arabanız arızalandığında geçici bir süreliğine mağduriyetiniz giderilsin diye, ayağınız yerden kesilsin diye size idareten kullanımlık bir araba verir.
Evet.
Peki acaba bu hizmet sizde de var mı? Yani Kamil hastalandığında biz Zeynep Hanım'ı geçici bir süreliğine sürebiliyor muyuz? Sahaya yani sahaya.
Hı. Yok mu? Bu hizmetin olmayacağı aklımın ucundan bile geçmezdi. Gerçekten şok oldum. Hayır, en büyük avantajı da buydu halbuki.
Öyle işte. Dur bakalım. Peki şimdi mesela araba alırken farkı neyse ödeyip böyle şahsi özel plaka alabiliyorsunuz ya. Acaba ben de parasını versem de bunun ismini değiştirsek. Kamil ya bunun adı. Açelya falan yapabilir miyiz acaba?
O da mı yok? Yok artık, hizmet sıfır Salih abi. Bu ne ya?
Arkadaş tok satıcı bu.
Herhalde.
Şimdi efendim peki bunların kan örnekleri, dokuları falan birbirini tutuyor değil mi? Yani hani olmaz ya. Diyelim ki ben Kamil'i vurdum bir yere. Acaba o zaman ondaki bir şeyi alıp buna sok... Yani o ikisini böyle nasıl diyeceğim onu yani?
Yedek parçaya güvencesi var mı diyor.
Yeter ulan. Sizi şimdiye kadar vurmamamdan anlamanız lazım. Ben onların babaları değilim. Hem ben onların babaları olsam anneleri hangi sirkte çalışıyor diye sormazlar mı adama? He? Ben onların piyano hocasıyım, piyano.
Ne? Ben bunu büyük bir eksi olarak yazıyorum. Piyano mu çalıyorlar Salih abi, bu ne diyor ya?
Yetenek, kulak, merak, azim, sanat aşkı bunların hiçbiri yok kızlarda. Sadece geçiyorlar piyano karşısına resim çektiriyorlar o kadar. Bunlar öğrenemezler, öğrenemezler. Aha çiziyorum buraya.
Şimdi dayı benim bir tane arkadaşım 30'undan sonra gitar aldı, çalmaya yelteniyor. Karısı bunun karşısına oturttu, dedi ki bak başka kadınlarla görüşmene izin veriyorum. Yalnız şunu kırat. Bunun çalamayanı fenadır, fena.
Fena, fena, beter olur yani. Evet Salih abi, biz cevaplarımızı aldık. İstersen kaçalım, Rüstem Aga bekler.
Ha. Şimdi yalnız bir dahaki ziyaretimizde lütfen burada yetkili birisi olsun. Anası olur, babası olur yani lütfen.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar